Belirtilen adrese yolladım ama belirt- belirtilen adresin şu anda kapalı olduğunu ve orada kimse olmadığını öğrendim. Tamir ücreti bin elli liraydı. Onu önce yolladım. Ücretsiz bir şekilde telefonumu kargodan aldılar. Ee, bu şekilde de biraz daha güven verdiler bana. Karşıma çıkan ilk sayfaya bastım. Biraz araştırdım. Ee, yorum yoktu, şikayet yoktu aynı zamanda. Güvenilir de duruyordu bayağı site. Araştırdım. Daha sonra hani aileme de aynı zamanda danıştım. Ailem de hani yollayabileceğimi söyledi. Zaten onlar daha çok destek oldu bana bu konuda. Ee, daha sonra e, M N G kargo aracılığıyla e, bu teknik servise yolladım telefonumu. E, karşı taraftan ücret almayacaklarını söylediler. Yolladıktan iki gün sonra da ellerine geçtiklerini haber ettiler bana. E, haber ettikten sonra bir hafta geçti. Ben telefonun durumunu öğrenmek için tekrar aradım. E, bana şu an hala telefonumun tamirde olduğunu söylediler. Ee, daha sonra tamam dedim, hani biraz daha bekleyeyim. Ee, normalde internet sitesinde üç iş günü içerisinde elinize ulaşacak yazıyordu. Daha sonra bir hafta daha bekledim. Yine öğrenmek istedim, aradım. Hala tamirde olduğu gözüküyor dediler bana. Biraz hani şüphelenmeye başladım. Çünkü zaten üç iş günü oldu yani yirmi gün. Daha sonra e, sonraki hafta tekrar aradığımda hala tamirde olduğunu söyleyince artık hani çok üzülmeye ve şüphelenmeye başladım. Dedim ki hani eğer telefonumu yollamazsanız şikayet etmeyi düşünüyorum dedim. İnternetten de araştırdım. İnternette araştırdığımda e, benim gibi bir sürü şikayet eden insanların olduğunu gördüm. Ve hepsi de genel olarak benim gibi aynı zamanda yollamış ve e, aynı zamanlarda şikayette bulunmuş. Daha sonra artık şikayet edeceğimi söyledim, savcılığa gideceğimi ve e, tüketici haklarına gidip onlara şikayet edeceğimi söyledikten sonra e, takmadılar, sürekli beni oyaladılar. E, iyi günler deyip telefonu yüzüme kapattılar. Ben de savcılığa gittim. Gerekli tüm işlemleri, elimden gelen her şeyi yaptım. İlk başta CİMER'e başvurdum. Ee, daha sonrasında şu an hala süreci takip ediyorum. Şikayet ettiğimi söyledim. Biraz korkmuş gibi telefonu yine yüzüme kapattılar. Bu şekilde sonlandı.
Daha sonra bir iletişim kurabildiniz mi?
Hiçbir şekilde iletişim kuramadım daha sonra. Zaten internet sitesi de şu anda çıkmıyor. Hani aratınca çıkmıyor. Hiçbir şekilde haber alamıyorum. Atalar Şubesi'ni aradım. Bu kargoda e, çok fazla şikayet üzerine e, firmayla iletişimini kestiğini söyledi bana. İnternet sitesinde. Numaralar, adres hepsi yazıyor.